Videoya başlamadan önce abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açarsanız videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Olayın yaşandığı yer Zonguldak. Hikaye başlıyor. 1968 doğumluyum. Şu an 49 yaşındayım. Ben bir maden işçisiyim. Yaşadığım bu olay emekli olmadan 1-2 yıl önce başladı. Olaya geçmeden önce kendimi anlatmak istiyorum. Madenci bir babanın madenci bir oğluyum. İki çocuk babasıyım. Allah'a şükür eşim de sağ. Yaşadığım bu olay çalıştığım maden ocağında başıma geldi. Her şey ocakta yaşanan bir kazadan sonra başladı. O gün her zamanki gibi iş yerine geldim. Sabah iş yerinin kantininde kahvaltı yaptıktan sonra yerin 260 metre altına inmek için kafese bindim. Kafes, yani asansör dersem anlarsınız. Sadece asansörün çok daha büyüğü, bir vinçle çalışan bir düzenek. Ocağın içine girdikten sonra çalıştığım yere vardım. Mesai bitimine kadar çalıştıktan sonra kuyu dibine doğru yürümeye başladım. Kuyu dibi, kafese bindiğimiz yere kuyu dibi diyoruz biz. Çalıştığım yerle kuyu dibinin arası 2000 metre falan. Ben yavaş yavaş kuyu dibine yürürken yanımdan hızla bir motor geçti. Motor dediğim trenin küçüğü sayılabilir. Bir tonluk vagonları çeken motor. Üzerinde işçiler var. Normalde yasak ama iş çıkışı yorgun olduklarından yürümemek için motorun üzerine biniyorlar. Bu motor hızla yanımdan geçti. Ben yavaş yavaş yürümeye devam ettim. Biraz yürüdükten sonra ileriden bağırma sesleri geliyordu ve birisi hırıltılı bir sesle inliyor gibiydi. Yaklaştıkça birisinin hemen havalı kapının yan tarafındaki su kanalına boylu boyunca uzandığını gördüm. İlerledikçe baretindeki lambayla etrafa daha dikkatli bakmaya başladım. Su kanalında yatan kişiden sanki musluktan boşalırcasına kan akıyordu. O an şoka girdim. O kargaşada sağlam olanlarla yaralanan kişiyi hemen kuyu dibine taşıyıp hastaneye yolladık. Ben hala o görüntünün şokunu üzerimden atamıyordum.
O gün kazalanan kişi öldü. Bu olay beni derinden etkiledi. Psikolojim alt üst oldu. Onlar motorla giderken havalı kapı açılmamış. Motor da hızlı olduğu için duramamış. Hızla kapıya vurmuş. Motorla kapı arasında kalan işçi feci şekilde öldü. Bu yaşananları duyunca daha da etkiledi beni bu olay. Sonraki günler o kapıdan geçerken hep su kanalında sanki hala birisi yatıyor gibi geliyordu. Tek başıma oradan geçemez olmuştum. Ocağın içi zifiri karanlık. Lambamın ışığı var. Bir de çok nadir de olsa floresan lambalar var belli yerlerde. İşten tamamen soğumuştum. Hiç işe gitmek istemiyordum. Ama gitmeye mecburdum. Ekmek davası. Borç desen gırtlakta zaten. Neyse, yine işte olduğum bir gün çalıştığım ayakta, yani kömür üretiminin yapıldığı yer ayakta, iş bitiminde en son ben kalmıştım. Etrafa bakındığımda herkes gitmiş. Ben ayak başına çıktım. Bir yere oturdum. Üzerime öyle bir ağırlık çöktü ki oradan kuyu dibine gitmek sanki ölüm gibi geldi bana. Oturduğum yerde biraz dinleneyim, giderim dedim kendi kendime. Bir ara gözlerim kapandı. Uykuyla uyanıklık arasında bir yerdeydim. İleriden bir lamba geliyordu. Ama bu saatte işçi de kalmadı ocakta. Herhalde o da benim gibi sona kaldı dedim. Işık birden kayboldu. Allah Allah, nereye gitti bu adam diye söylendim. Bir iki dakika daha oturayım. Hem adam gelir, onunla kuyu dibine geçerim diye düşündüm. Tekrar gözlerim kapandı. Ne kadar geçti bilmiyorum. Birden çok şiddetli bir tokatla uyandım. Ama nasıl bir tokat? Boynum kırıldı sandım. Hemen toparlanıp etrafıma baktım. Aman Allah'ım, kimse yoktu. Birinin vurup kaçması imkansızdı. Kanter içinde kuyu dibine koştum. Ve o gün kimseye bir şey anlatmadım. Bir iki hafta sonra yine ben sona kalmıştım. Bu kez elimi çabuk tutup hemen ayak başına çıktım. Bir iki dakika oturayım sonra giderim dedim. Otururken ileriden simsiyah bir şey geliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne lambası var ne de bareti. Yavaş yavaş bana yaklaşıyordu. Ben uzaktan seslendim. Ustam hayırdır? Lamban mı arızalandı dedim. Cevap vermedi. Allah'ım, yavaş yavaş gelmeye devam etti. Kalkıp gitmek istedim. Hatta koşarak kaçmak istedim. Ama felç olmuş gibiydim. Kıpırdayamıyordum. O siyah varlık yanıma kadar geldi. Ne yüzünü görüyordum ne de başka bir tarafını. Adeta bir gölge geldi yanıma. Bana bir daha sakın ocakta uyuma dedi. Ama konuşmalarını kulaklarımda değil, beynimin içinde hissediyordum adeta. Düşünerek konuştu benimle ve kayboldu. Daha önce birkaç kişiden daha duymuştum bu tarz olayları. Ama ben inanmamıştım.
O an bunlar geldi aklıma. Bildiğim bütün duaları okudum. Bana bir zarar vermemişti. Ama o anı yaşamak zaten bozuk olan psikolojimi daha da bozmuştu. Oturduğum yerden bir iki dakika daha kalkamadım. Kendimi toparlayıp oradan uzaklaştım. Bu olanları bir iki arkadaşıma anlattım ama bana inanmadılar. Bu olayı hem arkadaşım hem de köyümüzün imamı olan hocamıza anlattım. Bana onlar ocak sahipleridir. Hani şehitler ölmez denir ya, geçmişte madende ölmüş insanlara da maden şehidi denir. Büyük ihtimalle bu kişi seni uyardı, seni korumak istemiş dedi. O günden sonra ocakta bir daha uyumadım. İş yerinde Hasan diye 50'li yaşlarda bir adam vardı. 55 kodunda çalışırdı. Oradaki vinçte tek başına çalışırdı. 55 kodunda daha önce yangın çıkmış. Sayısını tam bilmiyorum ama içeride işçiler varken yangın büyümesin diye ocağın ağzını kapatmışlar. Ocağın ağzı kapatılmasa yangın daha da büyüyebilir, can kaybını arttırabilirmiş. Bu yüzden ocağın ağzını kapatmışlar. Hasan abi bizlere anlatırdı. Ben oraya gitmek istemiyorum. Oradan bağırma sesleri geliyor. Taşlıyorlar beni diye. Kapatılan ocağın içinden kurtarın bizi diye sesler duyuyorum derdi. Düşünsenize, mezarı bile olmayan insanlar yanarak ölmüşler, kömürleşmişler. Ne acı bir durum. Hani bir söz vardı, yanan bizdik, siz kömür sandınız diye. İşte öyle. Bu olaylardan sonra emekli oldum. Başka da bir olay yaşamadım. Şu an halim vaktim yerinde. O günleri geride bıraktım. Allah hepimize huzurlu bir hayat nasip etsin. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.